arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel olucu İslam Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden mühteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımız izlemede kalın. Mutlu kalın. e aí